Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a ilk videomu atıyorum. Evet, 4. klasmandayım. YouTube'a başlamadan önce biraz kastım. Şimdi 3. klasmana kadar maç oynayacağız. Ve başlayalım zaten. Rakip gelince kadromu da göstereceğim size. Uzun zamandır oynuyorum. Yani çok da uzun değil. Ama çok da uzun olmasa bile hesabım bayağı iyi. Bakacaksınız şimdi. Belki sizin hesabınız daha iyidir. Orasını bilemem. Hadi başlayalım. Rakibimiz geldi. 3036 kolektif güçlü Atalanta takımını seçmiş bir kardeşimiz. Türk mü yabancı mı hiç bakmadım. Epik simeli videolar gelecek inşallah. Bir de golden sonra fon olarak şarkı gelecek. Tamam, güzel bir kadrosu var aslında. Teknik direktöre Luis Roman'ı seçseydi daha yüksek olabilirdi kolektif gücü. Ama hadi maçımıza geçelim. Yakında arkadaşlarımla lig başlatacağım bu arada. Kendi aramızda bir lig. Ama sadece kendi maçlarımı koyabilirim. Çünkü onların şeyleri yok. YouTube kanalları yok. Ama onlarla olan maçlarımı koyarım yani. Hadi maçımıza geçelim. Atalanta başlıyor maça. Oo! İyi başladı ha. Oğlum benim kontrollere ne oluyor? Hop hop. Ne oluyor oğlum ya? Gönder. Geç atıyor biraz. Fark ettiyseniz eğer. Kaleci. Bir de donuyor bayağı ya. Niye böyle oldu? Hem geç atıyor hem donuyor. Anlamadım. Gitti. Ya mesela biz bu golü yemezdik. Bak gör, baksanıza abi, internetin bir çizgi ya. Bakın şuradan. Ama ne ara fullandı oğlum ya internet. Gider herhalde birazdan.
İyi pas. Üf. Şu David Villa'yı hiç sevmiyorum. Keşke onun paketi geldiğinde seçmeli sözleşmeden onu seçmeseydim. Gidip de Belletti'yi seçseydim eğer daha iyi olurdu bence. Hem orada Kimmich öküzü kalmazdı. Yani defansım ultra mega mükemmel olabilirdi. Kalecim tuttu. Adamlar üstün gidiyor. Ne yapabiliriz ki ya? Kaybedeceğiz gibi. Ama oğlum o ne lan? Benim takıma güvenim sonsuz. Ne de olsa bu takımın mallığı değil. Ben iyi oynarım, ben kötü oynarım. Oyun momentum yapar. Yenilirim, yenerim. Yani. Çok iyi rakip gelebilir. Kötü ama momentumlu rakip gelebilir. O yüzden. Çok da takmıyorum kafama. Ama bu video çok uzun olacak gibi. Klasman kasıyoruz tabii sonuçta oğlum. Hop. Ne oluyor ya? Gördünüz mü ya? Nasıl donduruyor? Oğlum ters ayağınla vurma ya. Sana mükemmel bıraktım. Aha, Kimmich boş. Kimmich boş. Koy ya şunu. Aa, gol oluyordu. Ay, bir gıdım daha şöyle plase olsa mükemmel atıyorduk. Hadi dakika 33. Gole yaklaştık da David Villa ne yapıyorsun ya? Herhalde David Villa alanlar her gün kabus görüyor. Ya ne oldu ya? Orada tiki taka yapacaktım da. Oğlum bu takım niye bu kadar geç pas atıyor ya? Lan ne oluyor? Benim internet niye bu kadar kötü ya? Takımda düzgün oynayan oyuncu yok. Evet.
Hızlı başlangıç. Bu gidişat güzel sürmezse orta kafaya gideceğim. Bir tık atağa çıkardım takımı. Karşı takımda Pedri var. Ya mesela bu... Niye geç atıyorsun ki pası? Pası niye geç atıyorsun bir kere ya? Abi ben her maçımı kaybedeceğim. Yani. Ya internete bak. Abim internete bak. Ne sanıyordunuz? Abi bak bak bak. Şu baga bak ya. Nasıl donuyor ya. Kontrol etmeden direkt pas atamıyor musun? Abim ikinci golü yiyoruz ha. Aynı şekilde ikinci golü yiyoruz. 3 oluyordu. Fark atın ya. Kornerden de atın. Zaten Pedri kafa vuruyor ya. Dünyanın en iyi kafacısı sanki. Niye geciktiriyorsun ya? Ya atacaksın, direkt vuracaksın. Bak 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 bak. Nasıl tek? Adam bak, adam tek dokunuyor ya. Ya klasman çöp olacak gibi geliyor. Ya ben şey olmak istemiyorum ya. Fail olmak istemiyorum.
Geç. Pas. Atma, bu kaçıncı uyarım ya. Of, momentum. Çatır çatır işliyor ya. Vallahi ben şu maçı bitiremeyeceğim. Bağlantıdan internetim gitsin de yenileyim ya. Bu ne ya? Ya görün görün ya. İnterneti görün ya. Bir çizgi, vallahi bir çizgi ya. Ya niye bu kadar donuyor ben anlamıyorum. İnternetimde bir bak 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 bak. Adam hata gelince bir oluyor. Ki gol yiyeyim. Ya en düşükte video çekeceğim. En düşükte video çekeceğim. Bu ne? İnanılmaz kötü. Faul. Evet, yapının sesleri çatır diyor. Oyunu mu silsem ya? Vallahi ya, of. Neyse, bayağı yedik. Ya klasman maçı dediğim bir maç oynayacaktım. Şimdi kadromdan birini sileceğim. İnşallah dandirik gelir. Şuralardan böyle takımdan gelmesin. Şuradan gelsin. Dandirik. Bunu istiyorum. Canlı yayında da YouTube'da da 4 yemezsin. Bu benim suçum. Gözlerimi kapattım. Siz görmüyorsunuz ama kapattım. Seçiyorum.
Seç. Tim. Evet, bakıyorum. Hayır. Ribery mi? Ribery mi geldi? Kanka. Bu epic silmede benim işime yarardı ya. Theo gelsin. Rodri gelsin. De Ketelaere gelsin. Koopmeiners gelsin. Kenan Yıldız gelsin ama Ribery, Inzaghi ya bunlar olmaz. Ishiwaka mesela. Olmasın ya. Bir de bedava gelmişti bu ya. Yazık ettim valla. Evet. Ribery. Yenildik. 4 tane hatta. İyi yani. Bayağı iyi. Momentumlu bir maç oldu. Silelim. Abi yapamayayım. Ama hadi sizi mi kıracağım ya? İnşallah kadroda değildir. Sildim. İnşallah kadroda değildir. Sildim. Evet. Videomuzun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.